Osmanlı'da da olmuştur, Selçuklu'da da olmuştur, Roma'da da olmuştur. Hı hı. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde bilmediğimiz başka bir sürü konuda da olmuştur. Ama casusluk olması için kayda değer bir içerik üretmiş olmanız gerekiyor.
Evet.
İşte yine geldik Hı. içeriğe. Şimdi Savunma Sanayi Başkanlığı'nın son yaklaşık on beş seneden bu yana üretmiş olduğu içerikler dünya pazarında çok önemli noktalara tekabül ediyor. Ve bu olaydan önce de makine kimya endüstrisinin başına kadar gelmiş bir kişinin biz böyle bir evet böyle bir yola tevessül ettiğini gördük.
Hı hı. İşte M P T yetmiş altı Milli Piyade Tüfeği'nde onu. Ki NATO'nun kırk standardını geçen ender silahlardan.
Tabii, tabii. Şimdi siz bunu üretmeye başlayınca iki açıdan casusluk devreye girer. Bir finansal kazanç, getir bilgiyi, o üreteceğine ben üreteyim. İkincisi de senin önünü alma, önüne geçme ve senin bu konuda sivrilmenin de önüne geçme. Çünkü Türkiye'de dış siyasetle ilgili hususların çözüme kavuşturulması elbette diplomasiyi önceliyor Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Bir önceki bölümde Avrupa Birliği ile olan ilişkileri görüştük. Çözüm noktaları genelde hard power sayesinde oldu İbrahim Güneş. Yani Dağlık Karabağ'da, Libya'da, Doğu Akdeniz'de de, Suriye'de de, Irak'ta da terörle mücadelede sert güç diplomasiyle mütenasip bir şekilde ilerledi.
Sert. Perçinlendi.
Aksi takdirde bizim programımızın ismi ne? Masada ne var?
Evet.
Senin hard power'ın yoksa sen masada bile yoksun. Nerede varsın?
Menüde.
Menüde varsın.
Evet.
Bitti.
Programın ilk mottosu öyle efendim.
Programın adı da o yüzden zaten Masada Ne Var?
Evet, aynen. Aynen, hatırlatalım onu isterseniz. İlk, ilk açılışta da söylemiştik işte Orta Doğu'da meşhur bir söz var diye. Bir ifade var daha doğrusu. Ya masadasınız ya da menüde diye. Eğer masada oturmuyorsanız menüye bakın diye. Ki eskiden hep Türkiye'yi menüye yazmaya çalışırlardı.
Şimdi Türkiye'nin diplomasiyi hard power ile desteklemesi birçok konuda sorunun çözümüne yol açınca o zaman geriye dönüp baktık. Bu hard power neden son on yılda bu kadar önemli bir eşiğe geldi? O da savunma sanayi. Yani bakın Dağlık Karabağ'da Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi dört tane karar alıyor. Dört kararın tamamında da bir diyor işgaldir diyor.
İşgali bitir.
İki işgalciler burayı terk etmeli diyor. Tamam eyvallah. Bir de Agit'in Minsk grubunu kuruyorlar. Bu Minsk grubuna da diyor ki problemi çöz, prensiplerin bunlar olsun. Hiçbirisi çözülmedi bunların. Neyle çözüldü? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin vermiş olduğu danışmanlık ve İHA, SİHA ve elektronik harp desteğiyle oldu.
Destek.
Ve bir ayda.
Ve bir ay içerisinde üç yılda Ermenilerin işgal ettiği topraklar kırk yedi kırk dört gün içerisinde tekrardan Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'nin şeyine geçti.
kırk dört gün. kırk dört gün.
Burada tabii en büyük pay kahraman Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'nindir.
Elbette. Elbette.
Şirksiz, şüphesiz. Şimdi lafı şuraya getireceğim İbrahim Güneş. Türkiye Azerbaycan'a bu konuda destek verip Birleşmiş Milletler'in ortaya koymuş olduğu prensipler doğrultusunda işgalden bu topraklar kurtarılırken neyi duyduk biz? Kanadalı firma dedi ki size de Azerbaycan'a destek veriyorsunuz. E veriyoruz. Zaten Birleşmiş Milletler de bunu vermiş olduğumuz desteğe yönelik bir şey söyleyebilecek durumda değil. Ondan sonra ben o zaman dedi bu kameraları size vermiyorum. Allah razı olsun. İyi ki vermediniz.
E, Afrin Harekatı'nda da işte işte Almanya dedi ki benim tanklarımı kullanma Leopardları dedi.
Afrin'de de terörle mücadele yapıyor. Ama aynı Almanya iki husus. Benim tanklar kullanılıyor mu?
Hatta o zamandan beri motor meselesinde de hiç ambargo var.
Tabii. üç yıldan bu yana Türkiye'ye örtü kapalı, üstü kapalı ambargo uygulanıyor. Evet. Ama ben içeriden edindiğim bir bilgiyi söyleyeyim. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin N S P A dedikleri, yani NATO'nun bakım ve e, ikmal ajansına Alman menşeli motorların tamir edilmesiyle ilgili hususları gönderdi. üç yıldan bu yana bekletiliyordu Afrin Harekatı'ndan bu yana. O motorların hepsi Türkiye'ye geri döndü. Niye biliyor musun? O yeteneği de kazandı.
Ha, biz kendimiz yapıyoruz.
O yeteneği kazandık.
Tamir ediyoruz.
Yani onun bakımını bilmem neyini yapabilecek yeteneği de kazandık.
Bakıyoruz.
Şimdi lafı şuraya getirmek istiyorum. Batı savunma sanayi söz konusu olduğunda senin farklı sanayi kollarında, kimya sanayi, tekstil sanayinde elde ettiğin başarıdan daha fazla telaşa düşer. Neden? Çünkü diyor ki rahmetli Aliye İzzetbegoviç, Batı'nın bugün gelmiş olduğu nokta ahlaki üstünlüğünden değil, istediği coğrafyada organize şiddeti istediği zaman kullanabilmesinden geçer. O yüzden savunma sanayi noktasında o kadar kıskanç davranır ki casusu sokar, bilgiyi almaya çalışır. Peki bu Batı tarafı. Biz ne yapmamız lazım? İşte Sayın Cumhurbaşkanı'nın ortaya koyduğu siber vatan casusluk. Bunu bilgisayara girip de de yapabilir, dosyayı verip de de yapabilir.
Doğalgaz aramasında, doğalgaz aramasındaki personel tehdit almadı mı?
Tabii tabii.
Yabancı
Tabii
Tabii.
mühendisler.
aynı şekilde.
Tabii Interpol tarafından yakalanırsınız diye.
Aynı şey. Bu işler kolay değil.
Evet.
Bu işler kolay değil.
Hatta onlardan iki ya da üç tanesi yanlış hatırlamıyorum Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşlığı aldı. Dedi ki kendi devletimiz bizi korumadı dedi.
Vatandaşlığa geçti.
Biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşı olmak istiyoruz dedi.
Şimdi buradan seslenelim.
Ondan
Gözü doymaz adamlar. Bu şekilde devam ettiğiniz takdirde bilin ki Cemal Kaşıkçı'nın kellesinin kör testereyle kesildiğini görüntüleriyle bu ülkenin istihbarat teşkilatı getirdi. Masanın üstüne koydu. Gina Haspel koşarak Türkiye'ye geldi, C I A direktörü. Sizi başıboş mu bıraktığını zannediyorsunuz? Niye söylüyorum? İstihbarat caydırıcılıktır İbrahim Güneş. İstihbarat caydırıcılıktır ve bu ülkede savunma sanayi dahil olmak üzere birilerinin kuşu olan, birilerinin zurnası olan, birilerinin bülbülü olan varsa, ha bak ayağınızı denk alın kardeşim.
Fuat abim de bugün müebbet aldı, onu da söyleyeyim bu arada. <laughs> Fuat abim de müebbet aldı FETÖ'den.
Tamam mı? Ayağınızı denk alın. Bu ülkenin istihbarat teşkilatı boş değil. Bak örneğini veriyorum.
Evet.
Dediler ki ya Cemal Kaşıkçı İstanbul Konsolosluğundan çıktı. Aha bu da görüntüsü. Türkiye'de faili meçhul. Gidin nerede arıyorsanız orada arayın. Dediler ya kardeşim.
Kestiniz adamı.
Kestiniz, keserkenki görüntüleriniz, tamam mı? Şimdi bu bir devletin yetenek kazanması.
Evet.
İstihbarat da öyledir. Patlamış bomba gündem olur. Patlamadan engellenmiş bombayı konuşmazsınız.
Evet.
Tamam, dolayısıyla ben siber vatanın bu türden hususların istihbarat yöntemiyle önüne geçilmesinin önemli bir caydırıcılık yarattığını çok rahatlıkla söyleyebilirim. Damarında ihanet olan, geninde ihanet olan bu ülkenin savunma sanayi projelerini peşkeş çekmeyi düşünenler varsa bu size ders olsun kardeşim. O paraları bir buçuk milyonu alırlar, ağzınıza sokarlar şimdi.
Peki.